Dostlarım bugün size Tower Defense'e benzeyen mükemmel bir oyun göstereceğim ve bu oyunda kendi karakterlerimizi bulup onları tuvaletlere karşı savaştırabiliyoruz. Şimdi bu oyunu size detaylı olarak göstereceğim ki aramızda eminim ki bilenler çok fazla vardır ama ben yeni öğrendim bu oyunu. Şimdi burada kutularımız var. Bunları açıyoruz sandıklarımızı. Ondan sonra Brawl Stars'tan hatırlarsınız. O tarz şeyler çıkıyor. Böyle farklı farklı şeyler çıkıyor. Burada da bu karakterlerimiz var. Mesela şu an bende kocaman bir Clockman var. Bunu göstereceğim size. Burada duruyor zaten. <laughs> Şuna baksanıza. Çok iyi ya. Speakerman falan filan var. Bunları çıkartabiliriz. Drillman. Oha lan ne kadar iyisin böyle. Neyse. Bunları çıkartabiliyoruz. Burada işte ödüllerimiz falan var. Yani bunları açtıracağız gidip orada. Şimdi gidip ilk başta bir deneyelim. Gel bakalım dostum. Clockman'in benimle olduğu için benimle beraber gelecek her yere. Buradan gidip ilk başta bir deneyelim bakalım neler çıkacak. Dua edin de bir tane Speakerman çıksın. Çok iyi olur. Gerçi eğer bu seriyi severseniz diğerlerini deneriz zaten. Buluruz illaki onları. Şimdi neredeyse 4000'imiz var. Bir deneyelim dostlarım bakalım neler gelecek. Hadi dostum güzel bir şey gelsin ya. Lütfen iyi bir şey. Aa olamaz. Tamam farklı bir şey. Hadi. Ya hadi be oğlum hadi artık. Sadece şu an Speakerman'i istiyorum var ya. Hadi çık güzel bir şey çık. Ya sadece Speakerman bile çıksa olur. Oha bu da güzel <laughs> tamam. Ama Titan olması lazım hadi. Tamam dostum anladık bunlar zaten var bizde ya. Şu an sadece heyecanla onu bekliyorum. Ne televizyoncu mu? <laughs> Aa olamaz. Bitmiş her şey. Neyse dostlarım. Şimdi en azından burada kocaman bir Clockman'imiz var. Bununla gidip şimdi savaşacağız. Ama önce bir sandıklara da bakalım. Şuradan hemen bir 10 tane açsın. Bunlar da güzel. Gayet iyiler. Ama Speakerman lazımdı. Maalesef o da yok. Şimdi gidip bir savaşalım. Bu sefer tuvaletleri kesinlikle ezmemiz lazım. Ha bu arada ben de vurabiliyorum. Aa şunu göstermem lazım. Burada farklı farklı silahlar olduğu için bunları da deneyebiliyoruz. Mesela burada bunlar var. Tabii ki bende şu an onlar yok. Ama ilerleyen bölümlerde onları da göstereceğim. Siz eğer severseniz like atmayı unutmayın, tamam mı? Şimdi dostlarım ilk başta şuradan başlayalım. Burası farklı bir yer. Buradan pat diye basalım. Ve şimdi artık tuvaletlerin korkulu rüyası geliyor. Clockman onları batıracak. Diğer direkt yok edecek. Speakerman dostumuz. Bakalım güçlü olabilir. Dene mi dostum? Vur bakayım nasıl vuracaksın hadi. Yaklaş biraz daha yaklaş adamlara. O kadar uzakta <laughs> durma ya. Sen gidene kadar arkadaki dostumuz, kameraman dostumuz halletti zaten. Vur biraz daha. İşte bu be. 23K canımız vardı. Mükemmeldi gerçekten. Başlangıçta Clockman çok fazla olabilir diye koyamadık. Şimdi artık koyabiliriz. Bakın sadece tek bir tane Clockman koyacağız. Ve bu kadar tuvalete karşı bakalım ne kadar etkili olacak. Gel bakayım buraya dostum. Oho, reisin gelişi bile çok asil ya. Aferin oğlum sana. Şimdi saldırma zamanı. Hazır mısın dostum? Bak ben hiç karışmayacağım, tamam mı? Sen tek başına bunu halledebilirsin. Saldır şimdi.
Bakalım neler olacak ya. Oha. Adam nasıl yok ediyor ya. Yerde falan bir şeyler açıyor sürekli. Geç Clockman'ın özelliği zaten bu da direkt onları yok ediyor. Saldır dostum. Sonuna kadar gidebilirsin böyle var ya. Sadece seni bile koysam bütün herkesi yok edersin. Çünkü çok güçlü. Şimdi bir tur daha yapalım. Gel buraya dostum. Bunu size göstereceğim ama bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Eğer severseniz yorumlarda söyleyin. Bir sonrakinde tekrardan farklı karakterlerle deneriz. Mesela Clockman'le beraber bir de Speakerman olsa mükemmel olurdu. Şimdi saldır dostum. Saldır hadi. Yanına farklı şeyler de koyabiliyoruz zaten ilerlediği sürece. Şu an tek onun durmasına gerek yok. Şimdi hepsi birden yok olacak ya. Bu gerçekten <laughs> mükemmel bir özellik ya. <laughs> Çok hoşuma gidiyor bunu görmek. Dostlarım bu video böyleydi. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Clockman'ı bayağı bir seviyoruz. O bir dakika sandık bayağı bir birikmiş ya. Bunu bir denemem lazım. Bakayım neler çıkacak, gitmeden bakalım. Oha bu da çıktı. Çok iyi. Tamam süper. Bir daha diğer videolarda görüşmek üzere. Gerçekten süper bir oyun, o yüzden bunu ben bayağı bir oynarım boş zamanlarımda da. Siz de eğer seviyorsanız bunu bana söylemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.